Muhasebe derslerinde konumuz bilançodaki değişikliklerin izlenmesi ile ilgili örnek arkadaşlar. Bir önceki dersimizde bilançodaki değişikliklerin izlenmesini anlatmıştık. Bu değişikliklerin sürekli olacağı ve bilançonun dengesinin sürekli varlık kaynaklarının değişeceği, fakat bu değişmeler sonucunda bilançodaki temel denkliğin hiçbir zaman bozulmayacağını anlatmıştık. Şimdi burada bunu örnekle açıklayalım. Örneğimizde işletmenin varlık ve kaynak toplamları aşağıdaki şekildedir. Dönen varlıkları, duran varlıkları, yabancı kaynakları vermiş arkadaşlar. Bizden bilançoyu düzenlememiz isteniyor. Daha sonra da örneğe devam edeceğiz. Hemen düzenleyelim. Hem bunu da hatırlamış olalım. Bilançoyu çizdik arkadaşlar. Varlıkları yazdık aktif tarafa, pasif tarafa kaynakları yazdık. Dönen varlıklar 40.000 TL'ymiş. Duran varlıklar 45.000 TL. Kısa vadeli yabancı kaynaklar 20.000 TL. Uzun vadeli yabancı kaynaklar 35.000 TL. Aktif toplam arkadaşlar, yani dönen varlık toplam, duran varlık toplam 85.000 TL. Bilançonun temel denkliği neydi arkadaşlar? Aktif toplam neyse pasif toplam da o olmak zorunda. Çünkü sizin ne kadar varlığınız varsa kaynağınız da o kadar olmak zorunda. Yani 85.000 ise burası da 85.000 olmak zorunda. Peki 85.000 mi? Bakalım. 20.000 kısa vadeli yabancı kaynaklar, 35.000 uzun vadeli yabancı kaynaklar, toplam 55.000. Demek ki arkadaşlar bizim sermayemiz, yani kendi öz kaynağımız ne kadarmış? 40.000 TL'ymiş. Pardon, 30.000 TL'ymiş. Toplam 85.000 olabilmesi için. Şimdi toplayalım. 20.000, 55.000, 85.000. Demek ki bizim kendi öz kaynağımız arkadaşlar 30.000 TL'ymiş. Bunu da burada bulmuş olduk. Bilançoyu düzenlemiş olduk. Bilançonun temel denkliğinden faydalanarak öz kaynağımızı da bulduk. Şimdi bilançoyu ilk başta düzenledik. Bu bilanço arkadaşlar böyle kalmayacak. Sürekli bu varlıklarda, kaynaklarda değişiklikler olacak işletme faaliyetlerini sürdürdükçe. Fakat bilançonun temel denkliği şu 85.000 azalsa artsa dahi eşitlik bozulmayacak. Yani aktif toplamla pasif toplam her zaman eşit olacak. Şimdi bunu örneğin devamında inceleyelim. İşletme 5.000 TL tutarındaki uzun vadeli borcu nakit olarak almıştır. Buna göre yeni bilançoyu düzenleyin. Şimdi yeni bilançoyu şuradan kopyalayalım arkadaşlar. Eski bilançomuz buydu. Yeni bilançoyu biz buna göre değiştireceğiz.
İşletme 5000 TL tutarında uzun vadeli borcu nakit olarak almış. Şimdi uzun vadeli borç derken arkadaşlar uzun vadeli bir kaynak. 5000 TL'lik kaynak almış. Dolayısıyla bu 35.000 TL'lik kaynağı vardı. 5000 TL'lik daha almış arkadaşlar. Bu 35.000, buraya 5.000 daha ekliyoruz. 40.000 yapıyor. 35.000 TL vardı. Bunu 40.000'e çıkarmış. 5.000 TL'lik daha almış. Peki şimdi bakacaksınız 20.000, 60.000, 90.000. Burası 90.000 oldu. Bilançonun temel denkliği bozuldu gibi gözüküyor. Fakat bu 5000 TL aldığı kaynağı arkadaşlar nakit olarak aldığı için bunu da kaydetmek zorundayız. Bu parayı da arkadaşlar nakit olarak kasaya koyacağı için dönen varlık kısmına koyacak. Dolayısıyla burası da 5000 TL artacak. 40.000 lira zaten dönen varlığı varmış. 5000 TL daha gelmiş. Burası da arkadaşlar 45.000 TL olmuş. Yani bu da 5000 TL arttı. Şimdi burayı da toplayalım. 45.000, 45.000. Kaç yaptı arkadaşlar? 90. Görüyorsunuz ki aktif toplam, pasif toplam yine eşit. Her ne işlem yaparsak yapalım arkadaşlar, bu bilançonun temel denkliği bozulmayacaktır. Yani burada kaynağımız artarken bizim varlığımız da artmıştır. Veya varlığımız azalsaydı, kaynak borcunu ödeseydik kaynağımız da azalacaktı. Veya iki tarafta da varlık artması azalması gibi işlemler yapılacaktı. Sonuçta bilançonun temel denkliği arkadaşlar bozulmayacaktı. Tabii biz bunu her zaman bu şekilde bilançoda takip etmeyeceğiz. Çünkü her işlemi biz bilançoda böyle değiştirirsek bunu yapmak son derece zor olacak. Biz bunları hesaplarda yapacağız. İlk önce YM defterine kaydedeceğiz. Sonra büyük defterlere kaydedeceğiz. Bilançoyu belirli dönemlerde çıkaracağız hesaplara göre. Ama bakacağız ki bilançonun temel denkliği yine bozulmamış olsun. Şunu da son kez okuyalım. İşletme 5000 TL tutarındaki uzun vadeli borç aldığından uzun vadeli yabancı kaynakları 5000 TL artmıştır. Evet, 35.000'de 40.000'e çıktı. Aynı zamanda aldığı borç parayı kasasına koyarak dönem varlıkları da artmıştır. Bu da 40.000'de arkadaşlar 45.000'e çıktı. Böylece bilançonun temel eşitliği yine bozulmamıştır. Örnekte görüldüğü gibi arkadaşlar.